Merhaba arkadaşlar. Bugün neydi ya? Hatırlayayım. Hatırlayana kadar siz bir durun. Hatırladım. Top oynayacaktık birlikte. Ya, şuradan. Koş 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 koş. Gol! Hemen siz şurada bir durun. Şimdi siz topu tutmaya çalışacaksınız. Önce gerilmem lazım. 1, 2, 3. Hop! Gol! Gol! Şimdi ama siz vuramazsınız, kameradasınız. Tamam tamam vurmuyor. Allah! Tuttunuz bu sefer. Topu alıp geldim. Şimdi bu kılıçla atacağım. Gol! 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 Topu durdurmak için bunu kullanacağım. Bu topu da sakin. Gol! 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 Full gol attım.